Şanlıurfa, Peygamberler şehri. Kadim bilgelik burada yaşamın her anına dokunur. Haliliye, içsel huzurun ve ruhsal berraklığın yükseldiği merkez. Eyyübiye, kişinin özünü keşfettiği saf farkındalık alanı. Karaköprü, yenilenme, modern hayatın içinde enerji dengeleme. Viranşehir, güç ve sabrın birleştiği ruhsal dönüşüm kapısı. Suruç, içsel kırılmaların sarıldığı koruyucu şifa. Birecik, korkulardan özgürleşme ve sağaltıcı su enerjisi. Bozova, yaşam yolculuğunda bereket ve akışın desteklenmesi. Siverek, kök salma, dayanıklılık ve özgüvenin güçlenmesi. Harran, kadim sırların ve sezgisel bilginin uyanışı. Akçakale, arınma ve ruhsal sınırların sağlıklı şekilde kapanması. Ceylanpınar, duygusal denge ve içsel barış. Haliliye'den Ceylanpınar'a, Şanlıurfa'nın her ilçesinde Kadim Rehberlik senin yanında. İçsel gücünü uyandır. Enerjini dengele. Işığını tüm Şanlıurfa'ya yay.